Gençler selamünaleyküm. beşinci sınıf arkadaşlar Arapça dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Öncelikle birkaç açıklama yapmak istiyorum. Sonrasında hızlı bir şekilde videomuza başlayacağız. Kanalda geçmiş yıllarda atmış olduğum üç dört tane daha, yani e, işte üç yıl önce atmış olduğum, iki yıl ve bir yıl önce atmış olduğum videoları da bulabilirsin. Bunlar kesinlikle hala geçerliliği devam ediyor. Onlardan da istifade etmeyi unutma, istifade etmeyi unutma. Aynı zamanda diğer derslerine ait birçok dersin, Kur'an gibi işte e, temel dini bilgiler varsa o e, veya işte din kültürü gibi farklı İngilizce gibi derslerin yazılı hazırlık videoları da kanalda var. Bunları nereden bulacaksın? beşinci sınıf e, yazılı soruları isimli oynatma listemden bulabilirsin. Videolara nasıl ulaşabileceğini ise kanal tanıtım videomu izleyerek öğrenebilirsin dedikten sonra hızlı bir şekilde başlayalım. Unutma, bu bir yazılı hazırlık videosu, benzeri çıkabilir, aynısı çıkabilir ama senin kendini test etmen için kesinlikle faydalı olacaktır. İlk sorumuzda şöyle videoya başladığımız zaman ilk sorumuz bize ne diyor? Aşağıdaki isimleri Türkçe olarak verilen harflerin Arapçalarını üstlerine yazınız. Şimdi şeyden başlayalım. Kef diyor. Kef nasıl yazıyoruz? Kefi şu şekilde de yazabilirsin. Veya şu şekilde de yazabilirsin. Hangisini istersen, ama şu şekil tek başına yazılış şekli daha uygun olur diyebiliriz. Şimdi Y harfini nasıl yazıyoruz? Y harfini de yine şu şekilde yazabilirsin. Altına iki tane noktamızı koymayı unutmadan. B harfimiz şöyle altına tek noktamız var. Bunun üstünde iki nokta olursa T harfi oluyordu. Veya üç nokta olursa peltek S harfi oluyordu. Cim harfimiz, bakın cim harfine benzeyen, mesela şu şekilde yaparsam H dediğimiz boğazdan H. Üstüne nokta koyarsam hırıltılı H oluyor. Ama şöyle ortaya bir tane nokta koyarsam cim harfi olmuş oluyor. Geldik nun harfimize, çizdik. Üstüne de bir tane noktamızı koyduk. Vav harfimiz yine şu şekilde diyebiliriz. Sat harfimiz şu şeklimizi yaptık. Sonra kuyruğumuzu aşağı doğru yaptık. Yine gaf harfimiz üzerinde iki tane nokta var. F harfi de buna benziyor ama üzerinde bir nokta var. Ayın harfi boğazdan ayın, üzerine nokta koyarsam ne oluyor? Gayın. Bakın T harfimiz, diğer harfleri de görmüş olduk bu şekilde. Eğer T harfinin şu üstünde şöyle bir nokta olursa Z harfi oluyordu. Bunu da unutmuyorsun. Şimdi ne demiş ikinci sorumuza geçersek. İkinci sorumuzda diyor ki bize kendisinden sonraki harflere bitişmeyen harflerin Arapçalarını yazınız diyor. Halayda elinde mendil olan harfler diye belirtmiş bir hocamız. Şimdi elif, vav, ya'dan başlayalım. Bütün harflere başlayalım. Elif harfimiz bitişmez. Hemen yazalım.
Ee, elif, B bitişir, T bitişir, peltek S bitişir, Cim, H, H bunlar da bitişir. Fakat dal harfi bitişir mi? Hayır. Peki bunun noktalı hali olan ve yine peltek olan Z, zel harfi bitişir mi? Bu da birleşmez. Dal, zel, ra bitişmez. Bakın bunun noktalı hali olan keskin Z yani peltek olmayan Z de bitişmez. Sin, şın, sat, dat, t, z, ayın, gayın, f, kaf, kef, lam, mim, nun, vav. Vav harfi de bitişmez. Vav, H, lam, elif, y. Şimdi burada lam, elif harfini de ekleyebiliriz ama lam, elif normalde Arapçada harf olarak kabul edilmiyor. İki tane harfin birleşmesiyle oluşuyor. Lam ve elifin birleşmesinden ne oluyor? Lam, elif. Ama lam, elif de kendisinden sonrakiyle birleşmez. Harf olarak kabul edersen, bu da ekstra bilgi olarak bunu açıklayarak yazarsan derste e, böyle hocana bir hava atmış olursun. Ne diyor üçüncü sorumuz? Aşağıda gelen cümleleri birbirine anlamlı gelecek şekilde ne diyor? Ne diyor? Eşleştiriniz diyor. Cümleleri birbirine anlamlı gelebilecek şekilde. Ee, bunu anlamlı gelecek şekilde demeyelim de şöyle yapalım. Ee, yani cümleleri demeyelim, harfleri diyelim biz buna. Harfleri soruyu düzeltelim. Ee, üstün esre ötreye göre aşağı yaz diyor. Mesela bunu şöyle yapalım biz. Ee, çekerek gösterelim sana. Mesela fi harfini nereye yerleştireceğiz? Bakın. Tabii ki esrenin olduğu yere. Şuraya yerleştireceğiz. Peki V harfini üstün harfinin olduğu, harekesinin olduğu yere, T harfini yine esreli yere yerleştireceğiz. T harfini üstünün olduğu kutucuklara yerleştireceğiz. Ü harfini ötrenin olduğu yere, K harfini yine üstün olduğu için buraya yerleştireceğiz. Zu dediğimiz harfi buraya yerleştireceğiz. Çünkü ötreli, Ra'yı yine üstün olduğu için bu kısma yerleştireceğiz. E, bu da nü diye okuyacağımız için buraya yerleştireceğiz. Li esreli olduğu için buraya yerleştireceğiz. Bakın li'ye yerleştirilen üç tane çıktı. Zaten üç tane kutucuğumuz var. Ötreli olan da üç tane oldu. Ama üstünlü olan yerlere dört tane oldu. Bir tane fazla gördüğün gibi bunlara bu şekilde esre üstün yerleştirmiş olduk. Bir de sana hazır bu şey yapmışken bir de anlatalım. Biliyorsun üç tane temel harekemiz var. Üstün, esre, ötre. Bakın şunu bir harf olarak düşündüğünüz zaman harfin altındaki bu şekli biz esre diyorduk. Diğer ismi kesra da diyebilirsin. Yine şunu bir çizgi harf olarak düşünürsen harfin üzerindeki şu harekeye ötre diyorduk. Ve yine Şu çizgiyi bir harf olarak düşünürsen harfin üzerindeki şu kısma şu şekilde de üstün veya diğer ismiyle fetha diyorduk. Mesela bakın F'nin altındaki şu çizgi esre idi. V'nin üstündeki bu üstün idi. Elif harfinin üzerindeki şu işaret de ötre idi. Peki e, nasıl yapıyorduk biz bunları? Bakın üstün, esre, ötre. Mesela üstün inceleri, ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutturuyordu. Burada olduğu gibi bakın V harfi ince olduğu için V diye okuduk. E, mesela F'nin altındaki esre ince harfleri İ sesiyle, kalınları I sesiyle okutturuyordu. Mesela F ince olduğu için F diye okuduk. T harfinin üzerindeki şu işareti zaten üstünü yapmıştık. Ötreyi yapalım. Mesela gördüğün gibi ötre, elif de ince harf olduğu için üstün, pardon, ötreler kalın harfleri e, U sesiyle, ince harfleri Ü sesiyle okutturuyordu. Bunu da ekstra bilgi olarak vermiş olalım ve hemen bir sonraki sorumuz olan dörde geçelim. Ne diyor? Uzatma harflerini kendinden önce gelecek olan harekeleriyle birleştiriniz diyor. Bu da e, öğrendiğin uzatma harflerinin diğer ismi neydi? Ekstra bilgi vererek ilerlemeye devam edelim. Met harfleri, met demek uzatma demekti. Met harfleri de uzatma harfleri demekti. üç tane met harfimiz vardı. Bakın elif, vav ve ya harfi. Met harfleri ne yapıyordu? Hareke almıyordu. Bunlar kendisinden önce gelen kelimelerin uzatılmasını sağlıyordu. Peki kendisinden önce gelen harflerin harekesi olması gerekiyordu. Mesela şöyle diyelim sana, şöyle açıklayalım. Bir önce bir eşleştirelim, sonra açıklamasını yapalım olmazsa. Elif harfi kendisinden önce hareketi ne, ne olan harfleri uzatıyordu? Tabii kendisinden önceki harfin harekesi üstün olması gerekiyordu. Ya harfi kendisinden önce harekesi esre olan harfi uzattırıyordu. Vav harfi ise kendisinden önceki harfin harekesi ötre olan harfleri uzattırıyordu. Şimdi bunu kafan karışmış olabilir. Örnek verelim. Mesela diyelim ki her bir T harfiyle gidelim. Bakın T. Mesela T harfini şöyle yazdım. Bir tane uzatma elifi çizdim. Bakın T harfini uzatan e, uzatma harfimiz gördüğün gibi elif. Neden? Çünkü T harfinin harekesini burada üstün. Peki şöyle yapalım. T yazalım bu sefer. Bakın. Pardon, bir tane şu şey yok. Şurayı bir silelim, kafan karışmasın.
Şunu komple silelim olmazsa. Hı, daha güzel olacak. Bu şekilde T harfi dedik bakın. Bakın T harfi. Harekesi esre olduğu zaman şöyle yapalım. T harfini uzatan met harfimiz hangisi oldu? Bak Y harfi oldu. Diyelim ki bu sefer T'ye ötre verelim ve uzatma ekleyelim. T. Gördüğün gibi harekemiz ötre olduğu zaman bu T harfini uzatan met harfimiz bu sefer de vav oldu. Bunu bu şekilde açıklamış olduk. Şurayı tekrar birleştirelim. Elif harfi met harfi olarak kendisinden önce harekesi üstün olan harflerin uzatılmasında ne yapılıyor? Kullanılıyor diyebiliriz. Geldik beşinci sorumuza. beşinci sorumuz diyor ki aşağıda verilen harf tablosunda boş bırakılan yerlere gelmesi gereken harfleri yazın. Şimdi az önce aslında yukarıdaki soruda bunu yapmıştık ama burada tekrar edelim. Elif'ten sonra gelen harfimiz neydi? B harfiydi. Sonra T, sonra S, bakın bu peltek. Cim, Cim'den sonra gelen harfimiz H, boğazdan. Sonra hırıltılı H. Ee, sonra ne demiştik? Kendisinden sonra birleşmeyen harf dal demiştik. Zel, Ra, Z, sonra Sin. Hemen eksiklerimizi tamamlayalım. Şın, sonra dat harfinin noktasız halde olan sat, sattan sonra dat, t, t'nın noktalı hali, devamında z harfi. Ayın, ayının noktalı hali neydi? Gayın, F, Gaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y ve en son harfimiz Hemze olarak adlandırdık. Şimdi burada ekstra bilgi de verelim sana. Vermeye devam edelim. S harfimiz peltekti. E, S diye dişlerin ucundan böyle dilinin ucunu dişlerin arasına çıkartıp ön dişlerin arasına öyle okuyordun. Aynı zamanda Z harfi de peltekti. Hatta şu Z harfi de kısmen peltek, V harfi de kısmen peltek harfler diyebiliriz. Devam ediyoruz. Nereden? Cim altıncı soru. Cim harfinin sonda yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cim harfinin yazılış şekillerinden bakarsak şöyle sondaki hali. D şıkkı baştaki haliydi. Şu da yine baştaki hali. E, şu ortadaki hali olarak gözüküyor ama daha çok A şıkkı diyebiliriz. Net çıkmamış ama şöyle diyelim. Mesela e, N C diyelim bakın. N C. Şu şekilde gördüğün gibi bak. N C sondaki halini gördün. E, N C S diyelim mesela. N C S mesela ortadaki halinde gördün. Peki baştaki hali mesela C S diyelim. Bakın C S baştaki halinde görmüş oldun. Ve hemen yedinci sorumuzda e, devam e, ediyoruz. E, hatta sorularımız bitti. beş puan bakalım. E, otuz puan, otuz beş puan. E, sonrasında bakalım kırk beş elli puan burası. Şurası da seksen puan, doksan puan, yüz puanımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, şimdi sana birkaç açıklama daha yapalım. Kanala abone değilsen abone olabilir. Sosyal medya sınıfında arkadaşına paylaşırsan sevinirim. Neden? Çünkü kanalda var olan videoları bu şekilde öğrenebilirsin. Ee, aynı zamanda eğer eksiğin varsa beşinci sınıf e, Arapça ders kitabının videoları kanalda var. Harfler konusunda falan eksiklerini oradan tamamlayabilirsin. Aynı zamanda Kur'an yazılı videosu, e, sonrasında Hazreti Muhammed'in hayatla ilgili yazılı hazırlık videosu da kanalda mevcut. Geçmiş yıllardan e, kalmış olan videolar kesinlikle bu yılda geçerliliğini devam ettiriyor. Onlardan faydalanabilirsin. E, aynı zamanda birçok dersine ait e, daha önceki yıllarda atmış olduğum İngilizce, sosyal bilgiler gibi yazılı hazırlık videolarını veya matematik e, videolarını, yazılı hazırlık videolarını kanalda beşinci sınıf yazılı soruları isimli oynatma listesinden bulabilirsin. Onları kanal tanıtım videomu izleyerek nasıl bulabileceğini öğrenebilir veyahut da ne yapabilirsin? Şöyle sağ üst köşede e, bazen atıyorum ama i butonu var. Veya videonun sonunda oynatma listeleri çıkacak. Oradan, oralardan onlara rahatlıkla ulaşabilirsin. Yazılıların hayatında başarılar. Kendine iyi bak. Selamette kal.